Conqueror's Blade'de yeni sezondan herkese merhabalar. Sezon 7 oldu galiba. Evet, 7 oldu. Bu sezon Vikingleri ele almışlar. Şimdi bu sezon silahlara ekleyebildiğimiz rünler var. Belli başlı bir büyük bir yenilik getirmişler. Sadece bu sezon için geçerliymiş. Ondan bahsedeceğiz. Hangi silahlara hangi rün takmalı, nasıl takılır, rünler nasıl açılır, farkları nedir, neler değildir, bunlardan bahsedeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle P'ye bastığımız zaman şuradan karakter bölümüne geliyoruz. Pırasa'nın P'sine basıyoruz. Karakter bölümüne geliyoruz ve şurada görmüş olduğunuz gibi sezon level'ımız var. Tüm ürünler, şu silahlara eklediğimiz, şu 3 parça ekipmana eklediğimiz tüm ürünler buna istinaden açılıyor. Yani bunu olabildiğince hızlı kasmanız lazım. Bunu nasıl hızlı kasabilirsiniz? Premium alıp çok fazla siege savaşı ataraktan hızlı hızlı kasabilirsiniz. Unutmayın. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi kasmış olduğunuz, şu ana kadar kasmış olduğunuz XP ve ne kadar kasmanız gerektiğine dair bir XP var. Bu eğer ki 60.000 olduğu zaman sezon level'ım 9 olacak. Böyle böyle artacak. Şimdi bu sezon level'ları arttıkça neler geliyor? Hemen ondan bahsedelim. F5'e basıyoruz. Şuradan sezon ürünlerine geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ben şu 2, 5 ve 8'i açmışım. Çünkü sezon level'ım 8. 8 olduğundan dolayı 8'e kadar açmışım. Bu böyle 12, 16, 20, 25, 30, 35, 50'ye kadar gidiyor. 50'de böyle efsanevi ürünler var. Bunlar gerçekten çok fazla fark ettirecek tarzda ürünler. Neden çok fazla fark ettirecek tarzda ürünler? Bakın mesela bir capture point, yani eğer ki bir bayrak altındaysan ve o bölümü alıyorsan, A'yı B'yi C'yi alıyorsan aldığın hasar %10 azaltıyor. Düşünün bunu bir kısa kılıç, uzun kılıç ya da tank oynayan herhangi bir karakter takarsa ne olur? Özellikle uzun kılıç ve kısa kılıç. Bildiğin ölümsüz. Yürüyerek bandaj atabiliyorsun. Yani yürüyerek bandaj atıyorsun. Özelliği bu. Acayip şeyler var ya. Acayip şeyler var. Kafayı yersin yani. %10 %10 bak iki tane ayrı ayrı. %10 %10 var. Ama Rune Power'ı 4 veriyor. Neyse, bu Rune Power'dan da bahsedeceğiz. Rune gücünden de bahsedeceğiz. Şimdi buradaki ürünler, yani oyun size şunu söylüyor aslında. Eğer ki diyor premium alırsan ve de premiumla beraber şu şeylerden alırsan, eklentilerden, ayrıcalıklardan XP kart, örneğin kahraman XP kart, bunlar aldığınız XP %30 arttırıyor. Ya da şu işte bir tane basıyorsun 10 tane oluyor falan, %30 arttırıyor yine aldığın XP. Eğer ki bu tarz ve bunlarla beraber premium alırsan sen diyor hızlı hızlı bu ürünleri alırsın. Yani sezon seviyeni yükseltirsin. 50 yaparsın, 50'de de full rune olursun, takarsın, deler geçersin. Yani Oyun diyor ki hızlıca level al. Senden düşük, örneğin ben 50 level, sezon level'ım 50 olursa 8 level, sezon level'ı 8 olan ya da sezon level'ı 1 olan, 2 olan 2-3 tane adamı yan yana olursa belki birinin ikisini aradan çıkartıp öyle öleceğim. O kadar ki fark ediyor yani. Gerçekten farkı çok çok yüksek. Eğer ki doğru silaha doğru ürünü uygularsanız, doğru ekipmana doğru ürünü uygularsanız, kullandığınız becerilerle güzel bir denklem oluşturursanız şahane iş yapıyor. Şahane. Şimdi hemen size bu ürünleri nasıl takacağınızdan bahsedeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi 3 parça ekipmana bu ürünleri entegre edebiliyorsunuz. Merak etmeyin, kullandığınız bir ürünü binlerce kez kullanabilirsiniz. Farklı farklı ürünlerde yine aynı ürünü kullanabilirsiniz. Herhangi bir böyle çıkartayım, onu çıkartmak için herhangi bir böyle bir ekipman, bir item lazım mı falan öyle bir şey yok. İstediğiniz gibi çıkartıp istediğiniz gibi takabilirsiniz. Tamamıyla serbest. Şimdi gelelim takmak istediğiniz ürünlere. Hangi silaha, hangi ürünler, hangi ekipmana, hangi ürünler vesaire. Şimdi ben şu anda balyoz için örnek veriyorum. Balyoz bayağı bir güçlü geldi bana. Özellikle bu mavi ürünlerle şahane iş yapıyorum diye düşünüyorum. Kullandığım skill'ler balyozda da zaten sadece ezici hasar ve ezici hasar delme vardır. Onun dışında herhangi bir skill yok. Kesici, delici gibi skill'ler yok, beceriler yok. Onun için sadece ezici hasara yoğunlaşmaya çalıştım. Ben balyoza neler taktığımı göstereyim önce. Öncelikle benim balyozumun özellikleri gerçekten şahane. Yani ezici hasar zırh delmesi biraz yüksek. 292. Ezici hasarı biraz 175 ile düşük kaldı. O 200'lerde olsaydı şahane olurdu. STR 14 veriyor. Kritikte 32 olsaydı oyunun en efsane şeyi olabilirdi. İtemi olabilirdi ama yine böyle, ama yine ortalamanın üzerinde bir item. Oyuna göre. Oynadığımız oyuna göre. Şimdi bakalım ne tercih etmişim. Buradan ekleyeceğiniz ürünleri buraya tıklayaraktan şöyle değiştirebilirsiniz. İsterseniz farklı bir ürün takabilirsiniz. Vesaire vesaire. Bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi buraya geldik. Burada ben enerji yenilemesini %10 arttırma da gidebilirdim ama gitmedim. Dedim ezici hasar vurayım. Daha fazla, daha yüksek hasar vurayım. Çünkü ben biraz böyle off tank oynuyorum. Yani araya girmeyi seviyorum ve hasar çıkartmayı da seviyorum. STR'ye de vermediğim için hiç skill'lerde, statlarda daha doğrusu STR'ye vermedim. Güce hiç vermediğim için biraz ezik kalıyor vuruşlarım. Ama arkadan kritik ve bu ürünler sayesinde çok absürt damage'ler atabiliyorum. 2.5K, 3K gibi ki hiç STR vermediğim halde. STR'ye versem herhalde 5-5.5K hasar vuracağım. Manyak ötesi bir şey olacak. Neyse, dediğim gibi off tank'ım ve agresif oynamayı seviyorum. Onun için ezici hasar gittim burada. Güç yenilemesi gitmedim. Yani daha böyle kendimi pasif edecek bir rünü almadım.
Zaten şurada görmüş olduğunuz gibi valid items yazıyor. Maul için diyor. Yani bu balyoz karakteri sadece kullanabilir diyor. Bir nodachi falan takamaz diyor. Güzel bir şey. Yine dediğim gibi tabii ki kritik olmazsa olmazı biliyorsunuz. Kritik gittim. Bu kritiklerde valid items'ta gördüğünüz gibi any item diyor. Yani istediğiniz her iteme takabilirsiniz diyor. Ve rune power. Şu rune gücünü açıklayayım. Şurada gördüğünüz gibi rune power, rune gücü var. Yani burada diyor ki 6 tane gücü olan rune gücü maksimum takabilirsin diyor. Şunu çıkarttığım zaman örneğin gördüğünüz gibi buraya gitti. Bunu hemen buraya tekrar takabiliyorsunuz. 2 tane eksildi. Bu neye yarayacak? Bakın yeşiller bir tane istiyor. Mesela bu yeşiller bir tane istiyor. Tamam mı? Bir tane istiyor. Bu yeşiller bir tane istediği için 2 tane, 3 tane yeşil takabileceksiniz çok rahat bir şekilde. Ya da 3 tane mavi takabiliyorsunuz gibi düşünün. Şunu hemen kritikle değiştirelim. Şimdi bakın bunlarda istediğiniz her karaktere takabiliyorsunuz. Kesici hasar veren bir şeyi Maul'a takmak saçma. Onun için ezici hasar takıyoruz. Yani oynadığınız skill'leri bunun için bilmeniz lazım. Hangi skill'iniz ne vuruyor? Ben Nodachi oynasaydım eğer şayet Nodachi oynasaydım çok rahatlıkla kesici hasar takardım. Ya da bir Poleaxe oynasaydım, baltalı karga oynasaydım yine kesici hasar giderdim. Ama şu an balyoz karakterini dizdiğim için balyoz'a kesici hasar kesinlikle gereksiz. Onun için ezici hasar gidiyorum. Şimdi rün gücünden bahsettik, rünlerden bahsettik. Bir de burada 600'lük can aldım işte. Bu da tanklığımı şey yapıyor. Bunlardan hepsinden bahsetmiş olduk. Bu benim balyoza taktığım rünlerde. Kafalığa da yine aynı rünü dediğim gibi farklı farklı yerlerde kullanabiliyorsunuz. Health'i olabildiğince fazla tutmaya çalıştım. Yani canım olabildiğince yüksek olsun istiyorum ki asaslar ya da misket oyunculara, dual blade oyuncular, çift bıçaklar, okçular, kısa yay, uzun yay. Bunlar hep agility gittiğinden dolayı yani zırhımın pek bir önemi kalmıyor. Onun için saf canımdan yiyorlar paso. Her ulti attığında saf canımdan gidiyor ve canım ne kadar yüksek olursa attığı ultinin çaldığı can da o kadar bana etki etmemeye başlıyor. Onun için can, can, can. Paso can gidiyorum. Burada yine ezici hasar gitmişim. Tekrardan bakın yine kritik, ezici hasar ve bunu aynı yerde tekrardan kullanabilmişim. Bu kafalık şimdi. Şimdi göğüslükte biraz böyle tank olduğumu hissettirmem için açısından şunu gittim mesela. Bu ne? Aldığım damage'i, aldığım hasarı %5 düşürüyor. Canım ne olursa olsun. Gelen her hasar %5 azaltılmış olaraktan bana geliyor. Ve olur da ölürsem ve yanımdaki de arkadaşlarım varsa takım arkadaşlarım, onlar 20 saniye boyunca %15 daha az hasar alıyor. Ben ne dedim? Oyun anlayışım, benim oyun anlayışım agresif tank olma üzerine. Yani Adamların arasına girip tüm odak olaraktan odaklanmalarını benim üzerime sağlamalarını istiyorum. Ve benim arkada duran orta zırh giyen Nodachi gibi, mızrak gibi ya da hafif zırh giyen okçum ya da işte dual blade, çift kılıcım gibi karakterler yüksek hasar vermeye devam etsinler. Önümdeki adamlar bana odaklansın. Ben ne kadar geç kesilirsem o kadar iyi benim arkamdaki takım arkadaşlarım için ve ben kesildikten sonra da böyle bir 20 saniye boyunca %15'lik hasar almalarını azaltan bir rün olması hem benim açımdan hem de takım arkadaşlarım açısından muazzam önem taşıyor. Özellikle deathmatch'lere girerken bunu kesinlikle alın. Bunu bir yere entegre edin. Kesinlikle ve kesinlikle. Çünkü deathmatch'lerde 6 kişi zaten aynı anda oynuyorsunuz. Ve herkes aynı yerde olduğu için öldüğünüz zaman yine takım arkadaşlarınızı düşünmeniz sizin için artı bir puan niteliğindedir. Burada yine can gitmişim. Dediğim gibi tank karakteri. Kritik yine olmazsa olmazın Maul'da biliyorsun. Arkaya geç, kritikle vur. 2.5-3K, 3.5K hasar vuruyorsun. Şahane. Buradaki rünler böyle. Biraz da şeyden bakalım. Ne tarz rünler olduğuna bakalım. Seviye atladıkça verdiği ürünlerin de kalitesi artıyor. Bakın burada rün power mesela rün gücü bunda 2. Mavilerde 2 iken morlarda 3 oluyor. 3. Yani 2 tane mor takarsanız eğer 3, 3, 6 olacağından başka bir ürün takamıyorsunuz oraya. Ayarlamayı onun için güzel yapmanız lazım. Sarıyla bir mor takamazsınız. Çünkü rün gücü 7 oluyor ve sizin rün gücünüz totalde 6. Yani onu çok güzel ayarlamanız lazım. Dediğim gibi oynadığınız karaktere göre düzenlemeniz lazım. Örneğin bir karakterin silahını değiştireceğim. Şu anda biz baltalı kargı karakteri oynadığımızı düşünelim. Baltalı kargı karakterinde hemen şuradan P'ye basıp skill bölümüne geliyoruz. Buradan baltalı kargıyı görüyoruz. Oynadığımız skill'ler, sizin oynadığınız skill'ler farklı olabilir. Beceriler farklı olabilir. Oynadığınız beceri neyse onun üzerine gidip bakın. Bakın benim Q'ya attığım beceri ezici hasar vuruyor. Ezici hasar. Bir tane ezici hasarımız var. Tamam, tuttuk bunu. E'ye geldim. Ne var burada? Kesici hasar bak. Slashing damage diyor. Kesici hasar vuruyor. Kesici hasar 1. R'ye geldik. Vurduğu kesici hasar. Kesici hasar 2. T'ye geliyorum. Ultime geliyorum. Bakın bu da kesici hasar vuruyor. Kesici hasar 3. Yani 3 tane becerim kesici hasar vururken bir tane becerim ezici hasar vuruyor. Şimdi ben hangi ürünü alsam daha mantıklı olur? Kesici olaraktan gitsem daha mantıklı olur. Ya da silahım da böyle keza kesici bir niteliği taşıyan bir silahsa yine daha güzel olur. Dediğimiz ürünlere bakalım burada. Mesela baltalı kargımın baltasına ne ürünler eklemişim ona bakalım. Can arttırma yine tam karakteri olduğum için anlaşılır. Bu güzel bir özellik. Q skill'ine bastığımız zaman pushback atıyor ya, şöyle mızrağı ittiği, kargayı ittiği böyle yere stunlıyor. Onu biraz daha uzak mesafeye atabiliyor. Yani bir adım daha fazladan atıp daha uzak mesafeye atabiliyor ve bu sayede daha fazla kişiyi düşürebiliyorum diye rekten bunu aldım. Ve yine dediğim gibi sırf kesici hasar vurduğumdan dolayı buraya ezici hasar Bakın ezici hasar da alabilirdim ama ezici hasar 1 skillim var. Kesici hasar 3 skillim var. Ultim de dahil olmak üzere. Almak mantıklı olan şey kesici hasar. Bakın buraya kritik de alabilirdim. Almadım. Kesici hasarı arttırmak aldım. Buradan yine kesici hasarı arttırma ürünleri var. Buraya isterseniz komple kesici hasar da dizebilirsiniz. Bakın 2 tane kesici hasarı aldım mesela. Gördüğünüz gibi. Ama 2 tane mavi kesici hasar alamıyorum. Bu tarz böyle küçük çaplı özellikler ekleyebilirsiniz baltalı kargaya. Mantığı anlamışsınızdır rünlerdeki, sezon rünlerindeki mantığı anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda galiba geri kalan işte sezon mağazasından, Battle Pass'ten ve de şu birim iddialarından bahsedeceğiz. Özellikle yeni sezonun tabii ki bu birimlerden bahsetmeye çalışacağız. Aslında açtıktan sonra bahsetmek istiyorum ama bakalım, kısmet, göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herhangi bir sorunuz olursa altta belirtin yorumlarda, cevaplamaya çalışırım. Hoşça kalın.